Vay vay vay, bunu da gördük. Hakem sahanın ortasında okkalı bir yumruk yedi, devrildi. TFF bağırdı. İşe bakın, canı yanan hakem, feryadı basan TFF. Yumruğu atan da Ankaragücü Başkanı Faruk Koca. Hay senin de başına koca bir taş düşsün be koca. Of of, lanet olsun, yazıklar olsun. Bütün hislerim ayakta. Bütün kızgınlığım, canım burnumda. Dün Ankara'daki maçta yılların ihmali hakemin gözüne yumruk olup indi. Ankaragücü Başkanı Koca, Çaykur Rizespor maçı biter bitmez sahaya girdi. Koşarak gelip hakem Halil Umut Meler'e yaradağına sığınıp okkalı bir yumruk attı. Meler anında nakavt oldu. Sonrasında başkan ve yanında sahaya dalanlar yere düşmüş Meler'i hunharca tekmelediler. Bunları da yayıncı kuruluşun kamerasından tüm Türkiye seyretti. Kovboy filmi gibi. Böylesi şimdiye kadar ne görüldü ne yaşandı. 62-22 sayılı yasa çıktı diye seviniyorduk. Nafile namazı kılmışız. Şu da bir gerçek ki bizde sorunlar mahallede, sokakta, statta yumrukla çözülür. Mecliste de siyasiler karşılıklı olarak birbirlerine hakaret eder, orada da yumruklar konuşur. Ne hallere düştü bu asil millet. Ön tekerlek nereye giderse arka tekerlek de oraya gidermiş. Baştakiler Allah'ın günü koltuk uğruna kavga ederse, birbirine yumruk sallarsa sahada da başkan hakem döver. Ahlaken sukut ettik arkadaşlar. Böyle giderse büyük küçük, kadın erkek, zengin fakir, başkan oyuncu, herkes ama herkes hakkını değirmende arar. Söyleyin ilgilisine de hak, hukuk, adalet insin artık aramıza. Raftan insin bunlar. Hakem Halil Umut Meler bu ülkenin en önemli, en saygın, en liyakatli hakemi. UEFA hakemi, UEFA. Heyhat. Gururumuz ayaklar altında. Ne olacak şimdi? Halil Umut Meler'in ailesi, eşi, çocukları, yakınları, onların ne hale düştüğünü tahmin edebiliyor musunuz? UEFA respect diye yırtınıyor. Takımlar sahaya respect yazan pankartlarla çıkıyorlar. Bize de 2032'de Avrupa Şampiyonası'nı verdiler. Ama halimiz duman şu anda.
Ülke imajını sıfırladık. Dünyaya rezil olduk. Ne yüzle çıkacağız maçlara? Kimdir Faruk Koca? Faruk Koca AKP kurucularından ve 2 dönem milletvekili olmuş bir parlamenter. Ankaragücü Spor Kulübü Başkanı. Soyadı çağrışım yapan bir Adem. Şeceresinde saygın bir ailenin ferdi yazsa dahi cezasını mutlaka çekmeli. Çünkü Faruk Koca yıllardır giderek yükselen darp olaylarının son halkası oldu. Yıllardır bu agresif tutumun içindeyiz. Neler neler yaşadık. Hep yapanın yanına kar kaldı. Çaresini bulamadık. Tekrarına mani olamadık. Çünkü bu ülkede herkesin arkasında bir dayısı var. Bakalım Koca'nın dayısı kim? Peki bugünlere nasıl geldik? Bu yumruk tepeden inme gelmedi ki. Hakeme ilk vukuat 1970'lerde Fatih Terim'in sahadan atılması sonrası hakem Hamza Alan'ın yüzüne tükürmekle başladı. Terim sahadan çıkmamakta direnince polis sahaya girdi. Zor kullanarak Fatih Terim'i çıkarttı sahadan. 6 ay ceza alacak, ne jübilesi yapılabilecek ne hoca olabilecekti. Araya zamanın Futbol Federasyonu Başkanı Kemal Ulusu girdi. Terim hakemin ayağına gitti, özür diledi ve TFF cezasını indirdi. Sonrasında jübilesi de yapıldı, teknik direktör de oldu. Başkan Kemal Ulusu doğru yapmıştı. Ara bulmakla, işin içine nezaketi sokmakla af yollarına gitmişti ama sonuçları yanlış çıktı. Çünkü o futbolcu sonra ünlü bir hoca oldu. İmparator oldu. Milli takımda futbol direktörü oldu. Adeta kabadayılık onun omuzuna yıldızlı rütbe oldu. Görüyor musunuz nerelerden nerelere geldik? Yavaş yavaş. İsviçre maçında olaylar çıkarttı o teknik direktör. Hocalığı süresince hakemlerin baş derdi oldu. Saha kenarından saldırmaya devam etti onlara. Rakip takımda oynayan Erol Togo'ya gol yedirtmediği için futbol oynarken kafa attı, burnunu kırdı. Gazetecilere hakaret etti. Her dakika küfür etti. Onları işten attırdı. Mahkeme kararıyla 5 sene gözetim altına alındı bu adam. Bir maçta tribünlere malum el işareti çekti. Mersin'de tribündeki bir hanıma O'la başlayan galiz bir hakarette bulundu, küfür etti. Kulüp başkanlarına devamlı hakaretler savurdu. Milli takım hocasıyken Alaçatı'da mekan bastı. Milli görevinden atıldı. TFF'ye tazminat davası açtı. TFF sporun ahlakını bozan bu adama tazminat ödedi. Yıllar geçti, her şey unutuldu. Yaptıkları yapanın yanına kar kaldı. Sevgi ve takdir selinde omuzlara bile alındı. Adı iki stada verildi.
Çünkü onun da arkasında dayısı vardı herhalde. Sonunda dolandırıcılık olayına adı karıştı, sırra kadem bastı. Gördünüz mü? Dün akşamki yumruk nerelerden nasıl geldi? Her şeyin üstü örtüle örtüle, hatalı olana paye verile verile bugünlere geldik. Bu sonu kimler hazırladı? Hakemlerimiz yıllardır her maçta tribünlerden ana avrat küfür yedi. Çok hakemimiz hak etmediği sonlarla hakemlikten ayrıldılar. Başkan ve yöneticiler kaybettikleri maçlardan sonra hakemlere çattı. Toplum önünde küçük düşürdü. Hakaretler ettiler. Başkan Özhan Canaydın hakem Ali Aydın'a düdük astırdı. Gazeteler başkanlara şirin gözükmek için taraftar gömleği giyip hakemleri aşağılayan söylemler ve manşetler attılar. Daha dün Başkan Ali Koç hakemleri hedef göstererek bu adamlara gördüğünüz yerde tepkinizi gösterin dedi. Hemen hemen bütün takımdaşlar, bütün takımlarımız hakemlere resmen sözlü saldırılarda bulundular. TFF her olaydan sonra göstermelik cezalar verdi. Yöneticilere kısa süreli men ve komik para cezaları verildi. Saldırganlar hep aynı tarzda yollarda devam ettiler. Vur kır parçala bu maçı kazan, sahaya ineriz A nokta nokta slogan oldu. Sahalar kapatıldı, otobüsler kurşunlandı. Çok olayın faili meçhul kaldı. Cezadan yırttılar. Olaylar tırmandıkça TFF yönetimleri değişti. MHK değişti. Tayinle göreve geldiler. Güçleri hakemlere yetti, onları elediler. 6222 sayılı yasa çıktı. Duvara asılı kaldı. Daha kim bilir ne kadar söylemeyi unuttuğum olaylar yaşadık. Çoğu kişi kötü kişi olmamak için ya da ekmeğinden olmamak için kulağının üstüne yattı. Korku dağları bekledi. İçimizden gazeteciler arasından bu düzeni eleştirenler de çıktı. Medyada kim sesini yükselttiyse hakarete uğradı. Kim kabadayılığa karşı çıktıysa işten attırıldı. Çok gazetecinin defteri dürüldü. Ünlü ve saygın kalem ve kelam üstadları işsiz kaldı. Örnek bendeniz. Herkes bana soruyor, sen neredesin Osman Bey? Hasret kaldık senin yazılarına, diline diye. Ben buradayım ama engelleniyorum. Çünkü olaylar hakkında hakaret etmeden mertçe yazıp konuşuyorum. Kamuoyunu mesleğim adına bilgilendirme hizmeti sunuyorum. Bu tavrım bazılarını kızdırdı, rahatsız etti. Yolumu kestiler. Ahlaksızların sırtını dayadığı siyasiler 10 yerden maaş alırken beni ve benim gibi haysiyetli gazetecileri 7500 TL emekli maaşıyla yaşamaya mahkum ettiler.
Aç mezarı yoktu. Ben sustum. Nasıl olsa ekmeğimi bir gün kazanırdım. Ve Allah'a şükür çalıştığım günlerin bereketlerini de bir yerde elimde tuttum. Hepimiz namusuyla yaşadı. Ama bu zorluklarda kimimiz benim gibi evini sattı, kimi başka iş yapmaya kalktı. Ama onurunu asla satmadı. Birinin adamı asla olmadı. TSE'de başkanlığı yapmış gazeteci Onur Belge'yi harcadılar. 1 liraya harcadılar. İşsiz kaldı muhterem kardeşim. Son yıllarını zor şartlarda yaşadı ve öldü. Ruhu şad olsun. Medya bile meslektaşlarına sahip çıkamadı. Çıksa onlar da işlerinden attırılacaklardı. Saygın gazeteciler dışlanınca meydan kabadayılara, sahibinin sesi olanlara kaldı. Mesleğinin ehli meslektaşlarımı bunlardan ayrı tutuyorum, tenzih ediyorum. Aç mezarı yok ama ne yazık ki ekmek parası onurun önüne geçti. Adım adım bu sona yaklaştık. Bu sonu hep birlikte hazırladık. Yumruklar havaya hep sıkılı kalktı, indi. Ve 11 Aralık 2023'te Halil Umut Meler'in yüzünde patlayan bir yumrukla hepimiz yere serildik. Bunları üzülerek söyledim. Sinirlenerek söyledim. Gerçekleri duyun ve bilin istedim. Affediniz. Medyada kalite düşünce, medya gazeteci olmayan siyasetin hükmettiği türedilere kaldı. Görüyorsunuz programları, okuyorsunuz yazıları. Yine söylüyorum, saygın meslektaşlarımı tenzih ediyorum. Bundan öte deniz yok. Futbol gemimiz karaya oturdu. Umarım bulunur kurtaracak bahtı kara maderimizi. Bu yumruk sonun başlangıcı olmazsa, hukuk ve medya görevini yapmazsa ört ki ölem. Olay ertesi tek başına seçim kazanan TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi yönetim kurulu üyeleriyle basının önüne çıktı. Açıklama yaptı. Sinirli olduğu gözlerden kaçmadı. Hata yapmamak için konuşmasını kağıttan okudu. Suçu doğrudan yöneticilere, hocalara, medyaya attı. Onları tahrik sonucunu yumruğa bağladı. Ve Süper Lig maçlarını süresiz olarak ertelediklerini söyledi. TFF yine acz içinde kalmıştı. Hakemler sahaya çıkmama kararını az sonra açıklayacakları için TFF Başkanı erken davranıp maçları ertelediklerini açıkladı. Yapma ya. Çünkü maçları yönetecek hakem bulamayacakları için tereyağı gibi üste çıkmak istediler. Burada bir çift lafım da kadın hakemlere.
Kadın futbolunda hakemlik yapıyorsunuz. Erkeklerin de arasına karışıyorsunuz bazı bazı lig maçlarında. Sizler de bu olaya sahip çıksanıza, demeç versenize, hakemler açıklama yaparken sizler de erkek hakemlerin yanında olsanıza. TFF Başkanı konuşmasının sonunda çatlak bir sesle yeter diye haykırdı. Sayın Büyükekşi bu yeteri aynanın karşısına geçip söyleseydi çok daha iyi olurdu. Feryat muhatabını bulurdu. Çünkü bu yumruğa çanak tutanlar Başbakan Turgut Özal zamanı Şenes Erzik'le başlayan sağlıklı futboldaki özerkliği ne yazık ki Erzik'ten sonra siyasete kurban edenlerdi. Kimlerdi bunlar? Yıldırım Demirören, Nihat Özdemir, son örnekte Mehmet Büyükekşi. Üstelik bunlar ünlü kulüplerimizin başkanlığını yapmış ama sonradan ticarette siyasetin emrine girmiş öyle isimlerdi. Aslında Faruk Koca'nın yumruğu Türk futbolunu bu hale getiren siyaset güdümlü başkanların yüzünde patladı. Sayın Büyükekşi konuşmasında kulüp yöneticilerini suçlu ilan ediyor ama o kişilere gereken cezaları vermediği için aslında kendisi yani TFF suçlu. Türk futbolunu yöneten devlet desteğini de arkasında hisseden TFF'dir. Büyükekşi niye yeter diye haykırıyor ki? İnsan kendi hatalarını duyurmak için bağırır mı hiç? Yıllardır gerekli önlemleri almayan TFF işi meydan okumakta buldu. Suçu üzerinden attığını zannetti. Yok öyle ya ama. Türk futbolunu yöneten sizsiniz Sayın Büyükekşi. Her alınması gereken kararı Kulüpler Birliği Vakfı'na bırakır, onun arkasına saklanırsan, her suçun kararını suçu işleyenlere bırakırsan sen görevini yapmıyorsun demektir. İşini savsaklıyorsun demektir. Unutmayın, yumruklanan Halil Umut Meler de aynı zamanda UEFA'nın hakemi. Yoksa bu haykırışınızı UEFA duysun mu istiyorsunuz? Ya UEFA'da size yeter diye bağırırsa eliniz böğrünüzde kalır. Haklarınızı da kaybedersiniz. Bizleri de dünyaya rezil etmiş olursunuz. Haberiniz olsun. Kulakların çınlasın Josef de Souza. TFF sana yok yere ceza verdiğinde birileri bir hakeme saldırıp sakat bıraktıkları gün beni hatırlayacaksınız demiştin. Söylediklerinde haklı çıktın. Hatırladık seni işte. Bizde her şeyde olduğu gibi sporda da kadroları siyaset dizayn eder. Kendi adamlarını su başlarına getirirken dünya da bu menfur olayı manşetlerine çeker. Rezil oluyoruz. Akşama Galatasaray'ın Kopenhag'da hayati bir maçı var. Allah yolunu açık etsin ama tam zamanını buldu bu yumruklu tecavüz. Şefaat ya Resulallah.
Medet ya reisi cumhur. Bu yakarış vergi affı için koltuğunun altına 10 numaralı formaları alıp kapınızı vuran yöneticiden gelmiyor. Sadece futbolun çarpık düzenine çare bulunması için eleştiri hakkını kullandığından dolayı kabadayıların hışmına uğramış ve mağdur edilmiş bir gazeteciden, benden geliyor. Benden geliyor bu haykırış. Duyun artık. İllallah.